Arkadaşlar merhaba. Bugün Fenerbahçe içerik ekibi olarak hep birlikte Codenames oynayacağız. Ee, oyunla ilgili fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevineceğiz. Let's go. Peki kazanan kaybedene?
İlerlememiz lazım.
Tamam.
Eee, şefleri değiştirelim mi?
Ben Ben casus olmak istiyorum.
<laughs> Şeftali. Tamam, şimdi bizden Hande olsun anlatan.
Ben
Biz bilen olalım. Sonra da şey olsun. Herkes olsun tek tek yani, aynen.
Bizden de Erdem abi olsun.
Tamamdır, fena anlatırım. İstihbarat şefi Ol'a tıkladım.
Aynen oldun şu an.
Oha bu ne?
Hımm.
Şu an oldum.
Ha sen görüyorsun aynen.
Terfi aldım.
A, çok zor. Ben şimdi kırmızıları anlatacağım, değil mi?
Aynen aynen.
MİT'e hoş geldiniz efendim.
Mesela bir de anlatırken oradaki siyah kelimeye bakıp hani onu bize çağrıştırmayacak olmasına dikkat etmeniz lazım.
Hımm.
Ona tıklarsak direkt gidiyor.
Hmm. Şimdi buradan bir tane maviyi tıklayacağım değil mi?
Hı hı.
Sonra siz de onu tahmin etmeye çalışacaksınız.
Hı hı.
Hmm, mavi.
Zor.
Ama şu anda Hande yapacak.
En ba en baştan bile zor geldi. İki, net iki tane veremiyorum.
<laughs> Eyvah.
A, dur. Veriyorum. <unintelligible> Ne oldu?
Öyle tıklayacaksın. Solda uzun bir yazı çıkacak. Eğlence.
A, şey vermedim.
Tamam, iki
Rakam vermedim.
Kaç oldum?
olarak alabiliyor muyuz biz bunu şeftali?
Yani, işte, o zaman söylesin vermediyse.
İk iki verecektim, evet.
Tamam, iki. Ee,
Tiyatro, düğün.
Bir örümceği var gibi.
<chuckles>
bana da tiyatro düğün gibi geldi. Havuz bir an aklıma geldi. Bence havuz ve kulaç da olduğu için havuz ve kulaç aynı takımın iki kelimesi gibi geldi. O yüzden onu kafamda eledim. Tiyatro ve düğün diyorum ben de. Düğün kesin. Ona tıklayalım mı? Güzel. Ee, uçak olamaz. Baskı, çekirdek, satır, ana, havuç, asker. Berlin sanmıyorum. Sosyete olabilir mi?
Yani
Sosyete ile tiyatro arasındayım.
o kadar komplike düşündüm ben de.
Ne diyelim?
Yorum yapamayacağım.
Bence tiyatro ya. Tiyatro eğlence.
Tamam, sosyeteyi aklımızda tutalım.
Abi harikasınız ya.
Şükür. <laughs>
Vay be.
Kolaydı.
Easy.
Şimdi ipucu.
Bakalım yeni transferimiz, istihbarat şefimiz nasıl olacak?
Önce bir anlamaya çalışacağım. İpucuyu buraya gir diyor.
<laughs>
Ha, bunu kendim mi yazıyorum?
Hı hı.
Evet, sen vereceksin ki kaç söylediğini sen seçeceksin.
Aa çok güzel.
Kaç tane tahmin ettiğimizi.
Yanına da işte sayı yazacaksın ki verici aynen.
Biz maviyiz değil mi? Tamam.
Evet.
Hı hı.
Hmm,
Abi bak uçağı ediz yazarsan cepte.
bir dakika.
Mesela Berlin havuz ve uçak varsa tatil yazsan üç
Bir dakika. Yanına üç mü yazıyoruz bize falan? Eşleştirme yanında ipucu sesli olarak söyleyin. Tamam, madem bir şey oldu ama. Ha şuraya yazıyoruz.
Evet, tatil dedim.
Tatili üç.
Berlin havu şey Berlin, uçak, havuz.
<unintelligible>
Berlin, uçak, havuz.
Ya, uçak kesin zaten. Ya, Berlin de bence.
Yani Havuz bence en kesin havuz geldi bana.
Berlin havuz.
Bence ilk havuz tıklanır gibi geldi. Çünkü Tamam.
Tıkla bakalım. En kötü sana suç atarım şeftali diye. <chuckles> Evet.
Tamam.
Uçak ve Berlin üzerinden ilerleyebiliriz.
Bakıyorum son Yani, araba da bana çok şey geldi o açıdan da. Çünkü öyle bir şeyin varlığı da var.
İpucu verebiliyor muyum ya sesli?
Yok, şey içinde verilmiyor.
Hayır.
O zaman Berlin diyelim istersen tatile.
Tamam. Berlin nerede?
Hazır mısın?
Ben göremiyorum. <chuckles>
Değilmiş. Oha, direkt kırmızıyı bildik ya.
Teşekkür ederiz.
Keşke uçak deseymişiz.
Of ya.
Teşekkür ederim.
<chuckles> Bir şey diyeceğim.
Direkt Berlin'e yapıştınız.
<laughs>
Ya, bak.
Çünkü az önce sana sesli olarak söyledim. Uçak, Berlin, havuz d çıkarsa tatil üç yaz diye. Sen de tatil üç yazdın. <chuckles>
Heh. Direkt ona gideceğinizi düşünmemiştim. Hani yavaştan gidersiniz diye düşündüm ama neyse devam edelim.
Bir şey diyeceğim. Şimdi ipucunu vermeden hiçbir ş ya, hiçbir şey diyemiyorum, değil mi? Ben sadece ipucunu verebiliyorum.
Yes.
Hadi. Yapabilirsiniz, inanıyorum size. Kontrol edeyim. Net yaptınız ya.
Dalga. Yani kulaç.
Kulaç.
Kulaç ve... Bence kulaça bir basalım. Net çünkü. Düşünüyorum. Şükür. Ee, şimdi bu basitti. Stres olduğuna göre ikincisi biraz daha uzak bir anlam <laughs> diye yorumluyorum. Dalga.
Şimdi havuç olamaz, asker olamaz, göbek, alay, piliç olamaz, örümcek, dalga, araba. Yani şey yapmak istemiyorum, mahvetmek istemiyorum ama baskı bana biraz yakın geldi.
Hı hı. Dalga baskı. Aa, baya mantıklı.
Hani mesela suda aşağı indiğinde böyle baskı oluyor falan ya kulaklarına falan.
Ben de dalga geçmek, baskı yapmak <laughs> olarak düşündüm.
<laughs> Başka yani lastik, kale, fırça, kopya.
Ha, başka hiçbir şey yakın gelmiyor bana şu an.
Ya, aslında bir şey daha vardı. Ben size bunu söylemeyeceğim.
Bir zahmet.
Oh, oh.
<laughs>
<chuckles>
Bence baskı ya.
Bence de. Zaten öndeyiz. Bence risk alıp basabiliriz.
Go be. Ya no.
No!
Oley be! Oley be! Ödeştik. <chuckles> Baitledim, baitledik.
Sonunda be.
<chuckles> Şimdi sıra bende değil mi?
Görüyorsun değil mi abi?
Evet.
Evet.
Ah çok güzel bir şey.
Aa, burçe alay.
Efendim.
Oha çok salak.
Ne alaka baskıyla ala?
Dalga alay geçmek. Hani dalga geçmek alay değil mi?
Aa evet.
Okey tamam tamam bir sonraki şey.
Tamam tamam tamam. Bence okey şu an.
Tamam, bir tane fazla vereceğim.
<laughs>
Of, nasıl ben o kelimeyi görmedim bile.
Bir tık üst versiyona göndereyim mi sizi?
Kolayına gönderdim
Yo.
Görmedim bile.
hadi.
Yani
Tekerlek mi?
Yavaş yavaş gidiyorum.
tekerlekse lastik ve araba geldi direkt kafama da yani.
Araba. E, yani doğal olarak o zaman lastik ve arabadan ilerliyorum. Lastiğe tıkla, ben de arabaya tıklayayım. Niyeyse lastik bir tık daha şey geldi.
A Tamam, a ama
Neden?
Abi tekerlek, lastik.
tekerlek lastik. Yani
Konuşamıyor muyum hala? Söyleyemiyor muyum? Bak evet işte onu türettin.
Neyse, bizim cebimizde araba var. Bir öncekinden de araba vardı, tamam.
Araba var, uçak var. Uçağın da tekerleği var çünkü. Ulaşım anladık.
Tamam, arabayla uçak var elimizde.
Araba ve uçak kesin.
Tamam.
Ama işte bu elimizle bile anca karşı takıma yetişebiliyoruz.
<chuckles>
Of.
Hiç problem yok. iki tane biliyoruz.
Ben galiba minik adımlarla gideceğim artık. İki tane veriyorum.
Tamam.
<coughs> Uzaylı dalgası <coughs> filmlerden.
<laughs>
<chuckles> Dur bir dakika. Yo.
Ya.
Kuru yemiş. Şimdi buna dalgayı basıyoruz değil mi? Alayı pardon.
Evet evet evet.
Tamam.
Evet.
Kuru yemiş.
Burada da çekirdek başka.
Çekirdek. Aynen, direkt çekirdek. Güzel. Üç olduk. Karşılık mağara altı mı yanlış mı görüyorum? Siz bilemiyorsunuz mu hiç ya?
Oha ya.
Biz altı değiliz. Biz şu an dördüz aslında.
Hep fail'liyoruz ya.
<laughs> Aynen aynen. <laughs> Dördüz aslında diyor.
<chuckles>
İkincisini asla şey yapamıyorum.
Eğer hepsini bulamazsak en yüksek olan mı kazanıyor?
Yo oyunu bit...
Her türlü bitene kadar devam ediyor diye biliyorum ben.
Ha, aynen ben de öyle biliyorum.
Hı hı.
Hani birer türlü siyah cart curt işaretlediği için öyle bitiyor.
Ya birazdan uçacağız biz ya. Şu an bitti mi siz? Ne zaman bana gelecek sıra?
Evet evet. Şey sen ha end dememişiz.
E, o zaman bize versenize şeyi.
Sorry sorry sorry. Verdik.
Tamam şimdi zaten anladığım kadarıyla siz zaten şu an anladığınız olayı onların üstüne koyacaksınız.
Ha, üç tane vermiştiniz o yüzden.
Az önce fiillediniz ama
Tamam. Uçak ve arabayı k okayiz zaten sıkıntı yok. Ona iki tanenin üstüne ekleyerek bize gönderirsen böyle beş tane falan seçelim.
Kuru yemiş.
O kadar kırmızının orada bence piliç de bizim. Yazılı bak uçak, araba okay. Kopya da şu an bizde. Okay. Dördüncüyü artık <unintelligible> Fırça.
yani düşünseniz böyle
Tamam, fırça değilmiş arkadaşlar. <chuckles>
Yazılı dört.
Bak uçak ve araba
Uçak ve araba cebimizde artık.
Ha.
aynen bir de kopyaya tıklıyoruz. Hadi tıklayalım. Uçak, araba ve kopya.
kesin en kötüsüne tıklayacaksınız. İnanıyorum. Hadi devam. Hep öyle oldu. Tıklayın.
Uçak
Önce bir arabada bak. Önce bir araba tamam mı? Mavi bizim için bir alalım.
Tamam.
<chuckles> Kesin olanlara gidin.
Uçağa tıklayayım mı?
Uçağa da tıkla sen.
<chuckles>
Tamam, çok güzel gidiyoruz, mükemmeliz.
Tamam. Yazılı, kopya.
Helal be.
Kopya da okay.
Helal be. üçe üç. Şekerim kırıldı kahretsin.
Tamam, şimdi bir tane daha vardı değil mi?
Evet, bir yazılı daha var.
Şimdi bak, satır var yazılıda.
Ya, ya.
Yazı, satır bilmem ne olabilir ama bir beklesin bence çünkü bakalım iyice.
Tamam, satır o zaman. Olabilir. Hayır, satır. Ben çözdüm, satır. Üstüne hiçbir şey söylemiyorum. Satır.
Öyle diyorsan ben sana güveniyorum.
Bas satır.
Ben mi basayım? Tamam.
Sen
Çok korktum. <chuckles> Tamam.
<laughs>
Tahmini bitirdim.
Oha tutturduk.
O kadar o kadar
Öne geçtik.
Abi inanmıyorum
Oh be.
alakasızlar ki.
ya. Hande
Şimdi biz kuru
Nasıl
bas.
yemişten
ya?
Bize üç tane bas.
biz kuru yemişten bir tane bilemedik bu arada.
Ya, abi.
Aa öyle mi?
Evet alayı işte dalgaya bastık. Çekirdeği de kuru yemişe kuru
Ama
Yo, yo.
yemiş.
hayır, kuru yemişi bize aynen alayı yazalım diye iki verdi.
iki vermiştim zaten. Hı hı.
Ha onu kastettin.
Aynen. Hı hı.
Ha anladım okey.
Şu an biz fullüz yani. Yeni kelime lazım.
Ay, hiç ortak yanları yok bak.
Yapma.
Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam? Şu an safe gitmemin bir anlamı var mı?
Aşırı yok çünkü bir tık onlar önde şu an.
Evet. En az iki taneyi bağdaştırabilirsen
Vallahi biz ne kadar önde olsak da hep gidip şeye bas.
Bir tık bağdaştırabilsem. Ah, ben bunu diyeceğim. Umarım bağdaştırabilirsiniz.
İş, iş.
Bir bakayım. Ne çok zor ya. Vallahi yap Ne yapsam?
Biz halledeceğiz, sen rahat ol. Gaza geldim ben şu an.
Aaa
Gaza geldim, hizmete hazırım.
Hayır, hayır olmuyor.
İyi misin? Böyle adam.
Olmuyor kızlar.
Blitzcrank'e gönderme yapayım.
Abi çok korkuyorum diğerine basacaksınız diye. Neyse verdim.
Mutfak.
havuç piliç.
Piliç havuç geldi şu an. Ama diğerine basarız diye şüphelendiği şeyi ne olabilir? Sosyete olamaz. Torpido sanmıyorum. Uzaylı sanmıyorum. Kale sanmıyorum. Fırça sanmıyorum. Kovan örümcek sanmıyorum. Göbek olabilir.
Aynen.
Mutfak göbek <laughs> bence bağdaşlaştırılan bir şey.
Ya.
Ana sanmıyorum. Anne mutfak ana sanmıyorum. Neyse. Asker de sanmıyorum.
Ben de zannediyorum.
Bence havuç, göbek, piliç.
Göbeği sen nasıl bağdaştırmayı
Mutfak dediğin eşittir göbektir.
Tamam da adı anneyi de yine bir ihtimal
Aynen öyle.
Ya bak ana, havuç, göbek, piliç.
bağdaştırabilir.
Bunlardan ikisi birini basmamızdan korkuyor. Hangisinden korkuyor?
Ya havuç piliç çok bariz bence ya.
Öyle mi? En bariz hangisi ona basalım önce. Bence piliç.
Olur.
Şimdi.
Ama yani sağ altı komple size vermiş.
Şimdi.
Ben anlamadım ki bu nasıl oyun.
Harbiden bu arada. Şimdi sağ çok verdiyse direkt havuçu da vermemiştir artık diyeceğim de göbek de sağda.
Anladın.
Soldan hiçbir şey yok değil mi? Yanlış gitmiyoruz. Bence yok. Aynen.
Yani ben
Sence hangisi göbek, ana, havuç?
bence havuç.
Bence daha. Ama şey de diye biraz çok işte riskli tarz hani oradan havuç çok bariz çünkü. O yüzden acaba hani uzaktaki mi diye şüphe uyandı kafamda.
Ya göbekle ana daha çok böyle hani soyut anlamlar.
Hı hı.
Havuç daha somut. O yüzden Allah'ım ne olur.
Basıyorum. Ana. Neyse Allah'tan onlara bas kelimesine basmadık.
Ah,
Ha, şimdi ben de.
İki tane kelimemiz kaldı.
Bu iş ya.
Ben hangi renktim ya? Ben maviyim. Hmm.
Mavi, mavi.
Oo. Bizim kaybettiğimiz takıma bir bakın ya.
Oo.
cidden ya.
Kaybettiğiniz takıma bir dön bakın istedik.
Ha. Şimdi yavaş yavaş gideceğim. Daha önce sorduğum şeyleri de aklınızda tutun. Buna göre şey yapın.
Abi hepsini bildik.
Tamam.
Tamam. Genelde hep faillediniz ya. Eski sorduklarıma da bakın.
Ha.
Şu an benim sorduğumu da bir birleştirin. Mantık oluşturun. Çözün. Allah gitti. Allah gitti.
Kum iki.
Kum iki.
Kumdan kale.
Kumdan kale aynen. Örümceği sildim. Kovanı sildim.
Örümcek. Ya kovan da ya bir kaleye tıklayalım bence. Kale okay.
<chuckles> Korktum ben yine de bir.
Başka neyi çağrıştırıyor acaba merak ediyorum.
Tamam. <chuckles> Evet, evet. Kum. Şimdi
Sonra bir şey olacak o.
Bir de tatil demişti. Ya şimdi çok
Evet, süpersin.
Şimdi şöyle bir ihtimal var.
Devam et.
uzaktan gitsek, bak uzaktan gitsek Evet.
Yazılı dedi ya bak.
Yap.
Yazılı deyince fırça demiş olabilir. Orada biz yazılıyı se a satır seçmiş olabiliriz.
Yo yazılıyı komple bitirdik. Hayır bak fırça bizim değil.
Ama
Fırça mavi değil. Onu onu bir kararlaştırdık. Fırça mavi değil. Onu ben sana söyleyeyim.
Tamam, öyle düşünelim.
Tamam mı? Fırça mavi değil. Şey diyebilir. Kumdan işte tatille birlikte ne bileyim Kıbrıs'ı düşünüp asker demiş olabilir. Ama bence dememiştir.
Hımm.
O kadar değildir.
Fena dip.
Sosyete olabilir. Çünkü onların çok kırmızı verdiyse bize de mavi vermiş olabilir. Torpidoyla hiçbir alakası yok çünkü kum kum ve tatilin. Sosyete olabilir. Sosyete klasik.
Hı hı. E
Yani başka bir şey gelmiyor bana aklıma ya. Bir sosyete geliyor açıkçası.
Yani.
Deneyelim mi?
Sosyete çok güven vermedi bana ama diğerleri de Öyle mi diyorsun?
Ya bas <unintelligible> Bence bas.
O zaman bu sefer sen bas. Ben Evet.
Ben bas ben mi basayım? Basıyorum. Bas.
Oh şükür. Hande at. Şimdi ana ve göbek
Ama bizim bir tane.
Hımm.
aklımızda bizim.
Ne hakkınızda?
Tamam.
Ne hakkınız
Ana ve göbek. Değil mi? Aklımızda olsun değil mi?
Mutfaktan aynen.
<laughs>
<laughs>
E emm, ama
Evet.
Sen de bize ipucu ver.
ben ama
Karşı takım full ipucu veriyor.
Evet ya.
ben diyorum ki korktuğunuz şeyden korkmaya devam edin. Anladınız siz. <chuckles>
Tamam. Tamam. Neyden? Tamam bunlarla ana ve göbek değil.
Hı hı.
<laughs> Gizem.
Evet.
Tamam.
iki diyeceğim, riske gireceğim zaten artık başka şansımız yok.
Oho! Ama dümdüz evet diyor.
Ama hayır da biz zaten değil dedik onu dese de demese de.
Fark etmiyor ki siz ama yine de bir düşünüyorsunuz onda.
Ama siz siz bakışıp anlıyorsunuz bir de.
Evet bu arada.
Bayağı birbirinize
Evet bu arada.
Bakışıp
bakıyorsunuz,
Kaş göz
anlıyorsunuz ne abi?
Ben
yapıyorsunuz bu
Ben hiç kameraya
basamıyorum.
arada.
anlıyorsun.
bakmıyorum, orada bir şeyler <laughs> dönüyor.
Şu direkt değil falan.
Biz Burçe'yi görmüyoruz bir de.
Evet.
Şu direkt değil falan diyorsunuz. Nasıl oluyor ben anlamadım.
Bakış
Çok alakasız şeyler bu arada. Ama ne yapacağım bilmiyorum.
Ben kameradan onları kontrol ediyorum. <laughs> Siz savaşın.
Kelime yazabiliyor muyuz? Tek kelime mi yazacağız?
İki yazabiliyorsun.
İki kelime yazamaz.
A!
Tek kelime.
Yazılmıyor mu? Hımm.
Yazılmaz.
Olsaydı nokta atışı atacak.
Ha pardon, iki kelime yazamıyorsun, iki tane işaretleyebiliyorsun yani işte dedim.
Zaten bir kelimemiz kaldı ya.
Bizim de iki kaldı sanki. Çok eziyiz.
Ya, ben gerçekten ikisinin hiçbir ortak yanı yok. O yüzden
Ama bir tanesi zaten mutfaktan aklımızda olması gerekmiyor mu?
Öyle miydi?
<laughs> Hande.
<laughs> Bilmiyorum.
Evet, doğru, doğru.
Bize soruyor ya masum.
Verdim.
Yeşil. Uzaylı mı?
Uzaylı evet. Aa, asker, askeri değil.
Uzaylı ve aa, asker de olabilir, fırça da olabilir. Bence as bence asker net.
Örümcek de olabilir yani.
Ne diyorsun? Yeşil asker yani.
Evet değil mi? Askerdir yani uzaylı değildir.
Basıyorum.
Bas.
Aa, what? Başka ne ki ama yeşil?
<chuckles>
Fırça mıydı ya?
Uzaylı.
Ah, çok heyecanlıyım.
Fırça. No.
Evet abi. Bir kelime. Cim.
Siyaha, siyaha basın ne olur.
Göbek. Göbek bizimmiş demek ki.
Al işte.
Evet.
Tırsıyorum ne olacak acaba?
Yani
Abi diğer türlü kovan, örümcek hiç alakası yok cimle yani. Göbeği eritirsin işte bu kadar. Başka bir şey yok. Ben de inş giderim bir gün de eritirim.
Torpido, uzaylı, kovan, örümcek değil.
Ha, pardon da uzayda spor salonu olduğunu bilmiyorsanız.
Ana.
Aynen öyle.
Yani, yani.
<chuckles>
Yani ne diyeyim ben size?
O zaman Şeftali, ilk oyunda bizi sen kaybettirdin. Bu oyunu da sen kazandır. Bas gitsin.
Göbeğe basıyorum o zaman.
Hayda! Bakalım ne olacak çok merak ettim şu an.
No.
Tamam.
Dırırın.
Abi bir şey diyeceğim,
Fırça ve uzaylı.
<unintelligible>
neydi bizim kelimeler? Ha, uzaylı ve fırça. Allah kahretmesin
Evet.
İyi ki
Ya, bak
Çok zor.
ya.
fırçaya basmamışım.
diyorum ki çok zordu ve diyorum ki çok alakasız şeyler hani.
Biz de direkt ya çok basit asker.
Siz hep alakalı düşündünüz.
<laughs> Of ya.
<chuckles>
Bir bir.
Ama ben ne dedim?
Enti.
Fırça kesin bizim değil dedim, değil mi?
Evet, orada kazandırdın oyunu bu arada.
Bir de, eee, mutfak mutfakta da fırçayı vermek çok zordu. Dedim
Ya desem bulurlardı aslında ya.
Ben hemen bir klimayı kapayıp geliyorum.
Aslında evet ya.
Evet, güzeldi.